Yok, yok, yok. Vallahi kurtarmaz İbrahim Bey. Vallahi kurtarmaz. Zaten fiyatının çok altına biz verdik onu. Aynen, evet, evet. Hayır, hayır, bekleyecek zamanım yok. Hemen satmam lazım ürünü. Peki o halde tamam. Bir tık daha düşürelim fiyatı ama benim paraya hemen ihtiyacım var. Evet. Tamam, çok sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da ters bir zamanda geldik galiba.
Yok yok, hiç önemli değil. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsın Ceyda?
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben deyim. Buyurun, şöyle geçin. Ne içersiniz? Çay, kahve, papatya çayı, böğürtlen çayı, kuş.
Ay, yok hiç gerek yok. Haberler sende Can. Çekim hazırlıkları nasıl gidiyor bakalım anlat.
Ben zaten sizi arayacaktım detayları konuşmak için. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çekim yapacağım stüdyo hazır.
Yapacağım derken?
Evet, ben çekeceğim.
Gerçekten mi? Harikasın Can ya.
Bu çok güzel haber. Açıkçası ben de sana bunu teklif edecektim ama sen zaten düşünmüşsün.
Şöyle, Kompas Sport'un yeri bende çok ayrı.
Ya bu arada bizim Fikri Harika için yapabileceğimiz bir şey var mı? İstersen ödemenin tamamını yapabiliriz ya da daha fazlasını.
Çok zarifsin. Gerçekten çok teşekkür ederim ama böyle bir şey hiç gerek yok.
Bunu uzun vadeli bir ortaklığın çalışması olarak düşün. Belli ki güzel işler yapacağız seninle.
Anlıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim ama gerçekten gerek yok.
Can, ben asıl bu casusluk meselesini soracaktım. Yani ne oldu? Bir gelişme var mı?
O iş bende. Çözdük sayılır.
Süper haber bu.
Aynen. Çok sevindim. Tamam, biz seni tutmayalım o zaman. Güzel haberleri de aldığımıza göre kalkalım artık. Daha ürünleri kontrol edecektik.
Hızlı oldu. Peki. Tamam.
Aynen.
Görüşürüz.
Can, ben sana bir şey soracaktım.
Tabii.
Ya ben hep profesyonel bir fotoğrafçıyla çekim yapmak istemiştim. Madem katalog çekimini sen yapacaksın, benim de birkaç kare fotoğrafımı çeker misin?
Ya Ceyda, ben öyle çekimler pek yapmıyorum açıkçası.
Benim için bir ayrıcalık yapamaz mısın? Ya ben kamera karşısında hiç rahat değilim ama objektifin arkasında sen olursan rahat ederim.
Can hadi kırma Ceyda'yı ya. Hem ana olur. Güzel olur yani, aynen.
Öyle diyorsun. Peki, hatırın için seni de yarın birkaç poz çekerim tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
O zaman biz artık gidelim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu arada parfümün çok güzel.
Çok zarifsin, çok teşekkür ederim.
Markası ne?
Bir markası yok. Yani özel yapım.
Sana çok yakışmış. Görüşürüz.
Görüşürüz.